Ammi, elin kanıyor.
İçim kanıyor yeğenim. Yüreğim söküldü bugün benim. Taş kestim taş. Bileyim mi o öfkeyi? Yerimde duramayayım oğlum.
Emmi, bak bu kadın herkesin canını yaktı. Varlığı da yokluğu da ayrı dert oldu hepimize. Ben şimdi gitsem, bunun kafasına sıksam. Namusum için. Gençliğim yanar. Sen sıksan, ömrün hapis köşelerine geçer. İçim de soğumaz niye? Ama bizim niye hayatımız kaysın? O kadın girsin hapse. Biz de eskisi gibi huzur bulalım. O da sürünsün. Ömrü boyunca gün yüzü görmez.
Ne diyorsun oğlum sen? Nasıl olacak bu?
Üstüne suç yıkalım emmi. O hapse girsin. Sen intikamını al. Ben de kardeşlerimle evime döneyim. Anamdan kurtulmamız lazım emmi.
Tamam, ısrar etmeyeceğim artık. Nasılsa anlatmayacaksın.
Bilmen gereken bir şey olursa sana anlatırım.
Tamam. Güven bana.
Yakup'a karşı kullandığın kozu ben nasıl olsa bir gün öğreneceğim. Kadir, teşekkür ederim. Yani tamam, biliyorum senin bu yaptıklarından sonra teşekkür etmek komik kaçıyor ama sen bana hayatımı geri verdin. Sağ ol.
Estağfurullah. Teşekkür edecek bir şey yok. Böyle zorbalar galip gelmesin diye avukat oldum ben.
Şimdi içeride kıyamet kopuyordur, buraya da sıçramasın. Sen git istersen daha iyi olacak.
Olmaz, uçağa binene kadar yanınızdayım. Yakup'a güvenmiyorum. Şimdilik durdurduk da. Ne olur ne olmaz.
Tamam, ben çocuklarımı alayım o zaman.
Hasan nerede?
Geliyor abim, bekleyin dedi.
Vay anasını be. Ben seni çocuk sayarken sen çoktan erkek olmuşsun Hasan'ım. Rahmetli abime çekmişsin sen. Onun gibi kıvrak aklın var. Benim gibi yarım akıl değil.
Emmi. Sen düşün dediklerimi. Ailemizi ancak senle ben kurtarabilirik bu beladan.
Kimi kimden kurtarıyorsunuz? Hasan'ım, hayırdır?
Kendimi fakirlikten kurtaracağım inşallah dedem.
Fakirlikten. Hasan'ım buradaki her şey senin. Paran da var, pulun da. 18'e bir gel, zaten önümüze kimse duramaz. Ama benim o kadar sabredecek vaktim yok. Eğer senin de yoksa o kadını bezdir. Sizin nereye ait olduğunuzu göster.
Sağ gönlüm kırgın dedem. Ama ben Yakup Taşkın'ın torunuyum. Merak etme.
Yakup Bey'im, vallahi çocuklar çok üzgün. Koskoca şehirde aç bilaç nasıl yaşayacaklar?
Hiç kafam basmıyor. Değil mi Fatma? Ceplerine para koysam o Gülperi rahata erecek. Anlasın çocuklara bakamayacağını. Bir yandan parasızlık, bir yandan ben. Belini bükeceğim. Hayatı zindan edeceğim. Getirip al geri diye ayaklarıma kapanacak. 50 yıldır şuncacık eğitemedim seni. Şuncacık.